Değerli dostlarım, ailece tanıştığımız bir delikanlıyla karşılaşmıştım. Baban anlattı. Akşam sofralarında oturur, birlikte sohbet edermişsiniz. Ben de imrendim dedim. Ne sohbeti İnal amca dedi. Babam konuşur, babam anlatır, babam nasihat verir, biz de dinleriz dedi. Biz kendi nasihatlerimizle çocuğu bıktırır, hayallerimizi onun üzerinde gerçekleştirmeye çalışır, korkularımızla korkutur, hırslarımızla koşturur, endişelerimizi yansıtır, çocuğa kendisi olabilme olanağı tanımazsak, onun kendi yetenekleri ve hayalleri doğrultusunda gelişme yolunu kapatmış oluruz. Ananın, babanın, öğretmenin görevi çocuğa yaşamın, bilimin, sanatın, tekniğin ana kurallarını öğretmektir. Özgürlük içinde kendi yeteneklerini geliştirme olanaklarını sunmak, kendi seçimlerini yapabilecek sağduyuya ulaştırmak, vatanı, milleti, diğer insanları severek sorumluluk duygusu içinde yaşama yollarını açmaktır.